Merhaba çocuklar. Okul sınavlarına yönelik çalışmalarımız devam ediyor ve bugün yedinci sınıf ilk konumuzu birlikte öğreneceğiz. Bakalım ne varmış? Hemen bakalım. Evet, tam sayılarda işlemler. Evet, bakalım. Ee, ilk tam sayıda işlemler konusunda neler öğreneceğimizi. Evet, toplama işlemi. Evet. Şöyle bir yakınlaştıralım birazcık. İşaretleri aynı olan tam sayılar toplanırken sayıların mutlak değeri toplanır ve sayıların ortak işareti toplanarak önüne yazılır. Evet. Aynı işaretlerde ve zıt işaretlerde toplama çıkarma nasıl olur? Bunlara bakalım. Ee, şöyle. Örneğin artı beş artı artı iki. Evet. İşaretleri aynı gördüğünüz gibi ikisi de artı ve burada sadece topluyoruz. Bildiğimiz işaret zaten artı kalacak. beş ile ikiyi toplayalım. yedi. Evet. Örneğin eksi olsun mesela. Eksi beş ile eksi ikiyi toplarsak yine işaret aynı kalacak ve beş ile ikiyi topluyoruz. Evet, buralarda bu şekilde toplama oldu. Yani beş lira borcumuz var. iki lira daha borcumuz olduğunu düşünün. yedi lira borcumuz olur. Evet, bir sonraki sayfamıza bakalım. Evet. Evet, bu işlemlerin sonuçlarını bulmaya çalışalım. Hepsi gördüğünüz gibi aralarda toplama işlemleri var. O yüzden sadece e, soldaki ve sağdaki sayıları topluyoruz. İşareti neyse aynı kalıyor. Örneğin eksi altı, eksi beş. İşareti yine eksi olacak. Artı ile eksi şey altı ile beşi topla on bir yapar. Aynı şekilde evet bu sefer de zıt olduğunda ne yapacağız? Buna bakalım. Bu Ç şıkkı bununla alakalı bir soruydu. E, yirmi mi büyük yoksa on mu büyük? Evet, yirmi büyük. yirminin işaretine artı. Demek ki büyüğün sözü geçecek ve artı olacak. Sonrasında yirmiden onu çıkarıyoruz. on. Bunu da buraya yazıyoruz. Burada anlaşılmayan bir yer var mıdır? Umarım yoktur. C şıkkı da buna benzer. yedi mi büyük? beş mi büyük? Evet, yedi büyük. O yüzden büyüğün sözü geçerli. Yani artı. yedinin işareti artı olduğu için burası da artı oldu. Sonrasında yediden beşi çıkarıyorum. Eğer zıt işaret olursa burada bir çıkarma işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi buradan cevap artı iki geldi. Şimdi A, D ve E şıklarına siz bakın. Videoyu durduruyor, durdurun. Ben de cevapları paylaşıyorum. Evet, inşallah doğru yapmışsınızdır. Sıradaki kısmımıza geçelim. Tekrar hatırlatayım şöyle. Ee, artı olan bir sayı ile eksi olan bir sayı toplanırsa ne olur? Zıt işaret olduğunda, zıt işaret bunlar. İşaretler zıt olduğunda aslında burada çıkarma işlemi yapıyoruz. beş daha büyük bir sayı olduğu için işareti geçerli oluyor. Artı, bunun sözü geçerli ve beşten ikiyi çıkarırsak da üç kalıyor. Eksi yirmi Artı artı beş. Evet, şimdi bakalım. yirmi daha büyük burada işaretine eksi. Demek ki büyüğün sözü geçerli olduğu için eksi olacak. yirmiden beşi çıkaralım. on beş. Bu şekilde olması lazım. Evet, karıştırmıyoruz umarım inşallah. Şimdi bu, bu sayfamızda birkaç soru bakalım. Sonrasında diğerleri size kalsın. Ee, çıkar eksi var, artılar var. Bakalım. Burada hepsinin arasında artı var. Gördüğünüz gibi o yüzden aynı işaret olduğu için şu ikisini toplarsak eksi on beş yapıyor. Eksi on beş artı artı on beş. Evet. Zıt işaretler ne yapılıyordu? Birbirinden çıkarılıyordu. on beşten on beşi çıkarırsak sıfır kalır. Tabii burada işaret önemli değil artık. Çünkü sıfır işareti yoktur. Eksi eksi ikisi de eksi. İkisi de aynı işaret olunca toplama işlemi yapılıyordu. İşaretleri zaten eksiydi. Değişmiyor. Eksi on dört. yedi ile yediyi topladım on dört. Evet. Başka bir sorumuza daha bakalım. G şıkkına bakalım. Zıt işaretler gördüğünüz gibi o yüzden büyüğün sözü geçerli. Unutmayalım. ellinin işareti artı olduğu için sonuç artı olacak. elliden kırk ikiyi çıkaralım ve sekiz kaldı. Demek ki bunun sonucu artı sekiz oluyor. J şıkkını da yapayım. Sonrasında diğerleri sizin için olsun. Ee, burada bir şey yazmasa da buradaki artıdır. Bunu unutmayalım. Şuradaki eksi ve şuradaki eksi. O zaman şu ikisi arasında bir toplama işlemi yapalım. İkisi de negatif olduğu için toplama işleminin sonucu negatif çıkacak. on üç ile sekizi toplarsak yirmi bir olur değil mi? Evet, çok güzel. Şimdi bir sonraki adıma bakalım. Artı yirmi altı artı eksi yirmi bir. Gördüğünüz gibi zıt işaretler var. Zıt işaretler olduğunda ne yapılıyordu? Çıkarma işlemi. Kimin işareti olacağına şu karar veriyor. Hangi sayı daha büyükse onun sözü geçerli. Evet, işaret artı yirmi altıdan yirmi biri çıkaralım. beş kaldı. Cevap bu şekilde artı beş oluyor. Evet, şimdi videoyu durdurup diğerlerini sizler yapmaya çalışın. Ben şimdi cevapları açıyorum. Evet, umarım doğru yapmışsınızdır. Diğer yapmadığımız soruların cevapları bu şekilde olması lazımdı. Bir sonraki kısmımıza geçelim. Evet, pul yöntemi var. O yüzden buraya geçtim. Ee, buradan da bir tanesini yapalım. Ne anlatmak istiyor hemen bakalım. Termometre sıcaklıkları, sıcaklık değerlerinin on derece fazlasını bulunuz. Evet, bunların on derece fazlasını bulunuz. Yani bu sayıları on ekleyin demek istiyor. Örneğin eksi otuz dereceye on eklersem ne olur? Evet, yukarı çıkması lazım. Şuraya gelmesi lazım. Doğru mu? Evet, bakalım şimdi sayısal olarak nasıl hesaplanıyor. otuzun işareti eksi. otuzdan onu çıkaralım. Zıt işaretli olduğu için çıkarma yapıyoruz. Eksi yirmi. Örneğin C'yi de yapalım. Ee, yine eksi on var burada. Ve bunun üzerine on ekliyoruz. Gördüğünüz gibi şuradaki basamağı da kullanırsak ve sıfıra gelmiş oluyoruz. Yani topladığımızda bunlar birbirini götürür.
Cevap bu şekilde. A şıkkında yapayım. Diğerlerini sizin için ödev olsun. Eksi yirmi üzerine on ekliyorum. Evet, zıt işaret olduğu için büyüğün sözü geçerli. Eksi ve yirmiden onu çıkaralım. on kaldı. Evet, bir adım yukarı çıkarsak gördüğünüz gibi eksi ona geliyoruz zaten. Cevaplar bu şekildeydi. Evet. Burası da sizin için ödev olsun. Hepsini açıyorum. Şimdi videoyu durdurup sizler çözmeye çalışın. Evet, evet, evet. Şu arada dereceler varsa bunları e, saymamız gerekiyor. Umarım sizler sayabilirsiniz. Tam ortası aslında. Burada çok da sayılacak bir şey yok. Evet. Burası bu şekildeydi. Evet, bu videomuzda bunları göstermiş olduk. Bir sonraki videomuzda başka konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.